Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'a küçük fanları tarafından bir hediye gönderilmiş. Bir, şöyle ki arkadaşlar, onların fotoğrafının resmini elle çizerek on, hediye e, yapmış ve onlara göndermiş. Bu hediye Gökberk Demirci ve Özge Yağız'a çok sevinmişler ve ona teşekkür etmişler arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Özge Yağız ve Gökberk Demirci e, Yemin dizisinin başrol oyuncularından olmuş ve orada tanışıp aşk yaşamışlar. Onları herkes çok seviyor. Gördüğünüz gibi küçük e, e, fanları da var ve e, onları seviyorlar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun arkadaşlar. Görüşürüz.